Ankara'nın kış gecesi, Doğumevi Hastanesi'nin koridorlarında yankılanan ayak sesleriyle daha da keskin bir yalnızlık taşıyordu. Sarı duvarların donuk ışığı yaşanan trajedileri gizleyemiyordu. O gece on dokuz yaşındaki Elif Yalçın hastanenin arka kapısından çıkarken kucağında hiçbir şey taşımıyordu. Ama kalbinde bıraktığı şey tüm hayatı boyunca sırtında taşıyacağı bir suçluluk yüküydü. Bir hemşire Elif'in ardında bıraktığı mütevazı, battaniyeye sarılı küçük bir bebeği bulduğunda gözleri dolmuş ama alışkın elleriyle usulca çocuğu almıştı. "Yine bir terk," dedi hemşire Emine Hanım sessizce. Bu onun için ne ilkti ne de son olacaktı. Ama bu bebeğin gözleri diğerlerinden farklıydı. Tıpkı annesi gibi kahverengi. Sanki bir şeyler fısıldıyordu dünyaya. Henüz isimsizdi. Elif o gece soğukta titreyerek bir otobüs durağında sabahladı. Üzerindeki ince mont içini değilse de utancını örtüyordu. Ailesi yoktu. Sevgilisi Tolga, bebeği öğrendiğinde onu terk etmişti. Sığınacak yeri olmayan Elif, sezaryenden henüz çıkmış olmasına rağmen hastaneden kaçmıştı. Bir süre sonra kendini bir kadın sığınma evinde buldu. Orada yalnızlığına başka yalnızlıklar karıştı. Sessizdi, konuşmuyordu. Günlüklerini yazıyor ama kimseyle dertleşmiyordu. Yalnızca bir cümle tekrar tekrar kağıda düşüyordu. Affet beni. yirmi yıl sonra Elif artık otuz dokuz yaşında, hayata yeniden tutunmuş iyi bir hemşireydi. Kendi ayakları üzerinde durmuş, yurt dışında eğitimler almış, yıllarını hastalarına adamıştı. Yeni görevi için Ankara'da bir devlet hastanesine atandığında içi ürpermişti. Orası doğum yaptığı ve bebeğini terk ettiği hastaneydi. Tesadüf mü, kader mi diye sordu kendine Elif. Ancak içten içe bunun bir tesadüf olmadığını biliyordu. Kırık dökük kalbinin bir parçası hala o hastanenin bir köşesindeydi. Elif hastaneye ilk adım attığında yıllar önceki doğumhanenin kokusu burun deliklerine doldu. Aynı koridorlar, aynı mavi fayanslar. Sanki zaman donmuştu ama kendisi bambaşka bir kadındı artık. Başhemşire Zeynep Hanım onu tanıttı. Arkadaşlar, bu Elif Yalçın. Yurt dışında on yıl pediatri hemşireliği yapmış. Deneyimli bir arkadaşımız. Artık bizimle. Koridorda yürürken eski doğumhaneye göz attı. O da hala oradaydı. Elif'in kalbi yerinden fırlayacak gibi attı. Elif, hastanedeki ilk haftasında pediatri servisinde bir gönüllü gençle tanıştı.
on dokuz yaşında, sevecen, zeki ve sorumluluk sahibi biriydi. Adı Kerem'di. Yetimhanede büyüdüğünü, şefkatli hemşirelerin onu büyüttüğünü söylüyordu. Gözleri bir yerden tanıdıktı. Bir gün Elif ona, "Ailenle hiç tanıştın mı?" diye sorduğunda Kerem yutkundu. "Hayır, beni hastaneye bırakmışlar. Üzerimde bir isim bile yokmuş. İsmi de hemşireler koymuş." Elif'in kalbi sıkıştı. Bacakları titredi. O an anlamıştı. Kerem o gece bırakmak zorunda kaldığı bebeğiydi. O gece Elif evine döndüğünde elleri titriyordu. Elinde bir kalem, önünde bir kağıt vardı. yirmi yıl boyunca ilk kez bu kadar derin nefes alarak yazmaya başladı. Sevgili Kerem, seni terk ettiğim o geceyi asla unutmadım. Gençtim, çaresizdim. Beni kimse anlamadı. Ama en çok da senin sessizliğin içimi yaktı. Yıllarca seni hayal ettim. Gözlerini, sesini, adını bile bilmeden ve şimdi karşımdasın. Ben senin annenim. Kerem, affedebilir misin bilmiyorum. Ama bil ki seni hep sevdim. Elif. Ertesi sabah Elif mektubu Kerem'e vermedi. Henüz zamanı değildi. Onu daha yakından tanımak istiyordu. Hayatın ona ikinci bir şans sunduğunu hissediyordu. yirmi yılın ardından yarım kalan bir hikaye yeniden yazılmaya başlanmıştı. Ve bu kez Elif sessizce gitmeyecekti. Elif, Kerem'le her karşılaştığında kalbi biraz daha hızlı atıyor. İçinde yirmi yıldır bastırdığı duygular yüzeye çıkıyordu. Kerem çocuklarla mükemmel bir iletişim kuruyordu. Onları oyunla, sabırla ve sıcak bir gülümsemeyle sakinleştiriyor. Elif her anına hayran kalıyordu. Bir gün çocuk servisine annesini kaybetmiş minik bir kız getirildi. Gözyaşları içinde kimseye yaklaşmıyordu. Elif başaramayınca Kerem devreye girdi. Sessizce kızın yanına oturdu, oyuncak bir kurbağa gösterdi ve kızın kulağına fısıldadı. Sen güçlü bir savaşçısın. Ben de senin gibi yalnızdım ama bir gün biri geldi, bana dokundu. Şimdi sıra sende. Kız çocuğu gözyaşlarını sildi ve elini uzattı. Elif o an gözyaşlarını tutamadı. Bu sadece bir sahne değildi. Kerem, annesi olmadan büyümesine rağmen şefkatli kalmıştı. Elif gurur duydu ama aynı zamanda yandı içi. Ben yoktum. O anlarda yanında ben yoktum. Bir sabah Elif'e sürpriz bir ziyaretçi geldi. Hastanedeki eski başhemşire Emine Hanım. Artık emekliydi ama torununu görmek için gelmişti. Elif onu görünce adeta yıllar önceki sahne canlandı gözlerinin önünde. Elif çekinerek sordu. Emine Hanım, yirmi yıl önce burada bir bebek bırakılmıştı.
O bebek ne oldu biliyor musunuz? Emine Hanım bir süre sustu. Sonra başını salladı. Unutmadım onu. Adını biz koyduk, Kerem. Gözleri çok anlamlıydı. Kimliğini bulamadık. Dosyasında sadece annelik yokluğu yazıyordu. Ama iyi bir çocuk oldu. Çok iyi biri evlat edinmek istemişti. Ama Kerem hep devlette kaldı. Yurtlara gönderildi. Elif'in gözleri doldu. Bir annenin kendi oğlu hakkında başkasından bilgi alması ne garipti. O gün Elif, Kerem'i öğle arasında bahçede yalnız otururken gördü. Yanına yaklaştı. Yüzün gergin bugün. Kerem başını salladı. Bir dosya elime geçti hemşire hanım. Yetimhaneden bir dosya. Orada yazanları anlamaya çalışıyorum. Elif'in yüreği ağzına geldi. Ne yazıyor diye sordu. Kerem elleriyle saçlarını karıştırdı. Doğduğum günün tarihi ve bir not. Annesi doğumdan sonra sessizce hastaneden ayrıldı. Bu cümle. Hiçbir açıklama yok. Neden gitti, kimdi, hiçbir şey. Elif'in boğazı düğümlendi. Nefesi kesildi. Ama söyleyemedi. Hastanede bir hemşire olan Duygu, Elif ile Kerem'in arasındaki yakınlığı fark etmişti. Bir akşam nöbet çıkışı Duygu Elif'e sordu. Sen bu çocuğu önceden tanıyor musun? Garip bir bağınız var gibi. Elif panikledi. Hayır, sadece iyi biri olduğu için ilgimi çekiyor. Ama yalan söylerken bile sesi titriyordu. Duygu şüphelendi. Belki de bir şeyler saklıyordu bu kadın. Elif bir gece mektubu tekrar yazdı. Kalbine dökülen satırlar artık daha netti. Zarfa koyup çekmecesine bıraktı. Ama nöbet sırasında unuttuğu çantasını almak için ofise gelen Kerem, yanlışlıkla o mektubu gördü. Sevgili Kerem, ben senin annenim. Okuyamadı devamını. Sadece ilk satır yeterince sarsıcıydı. O an Elif içeri girdi ve göz göze geldiler. Kerem'in elleri titriyordu. Elif ağlamaya başladı. Gözyaşları arasında sadece bir cümle fısıldadı. yirmi yıl önce sana sarılamadım ama şimdi buradayım. Kerem ona uzun uzun baktı. Gözlerinde öfke yoktu. Sadece hayal kırıklığı ve cevap arayan bir çocuk vardı. Neden dedi. Ve Elif'in tüm dünyası o soruyla başına yıkıldı. Kerem, Elif'in odasından mektubu aldıktan sonra günlerce onunla konuşmadı. Ne bir selam verdi, ne de göz göze geldi. Elif ise gün geçtikçe eriyor, yükü daha da ağırlaşıyordu. En sonunda kararını verdi. Artık kaçamayacağım. Her şeyi anlatacağım. Bedeli ne olursa olsun. Kerem'i hastanenin çatı katındaki eski dinlenme odasına çağırdı. Orada ilk defa yalnız kalacaklardı. Elif gözlerinin içine bakarak konuşmaya başladı. Ben seni çok sevdim ama korktum. O gün Doğumdan sonra elimde ne bir destek, ne bir aile vardı. Babam beni bırakmıştı. Henüz on sekiz yaşındaydım. Herkes beni dışlamıştı. Senin o an yanında olamamam, seni sevmediğimden değil, kendimden nefret ettiğimdendi. Kerem gözyaşlarını tutuyordu. Sadece bir kelime fısıldadı. Beni neden aramadın? Elif başını öne eğdi. Aradım ama çok geçti. Kimliğin gizlenmişti. Sana zarar verebileceğimi düşündüm. Seni tekrar kaybetmekten korktum. Kerem'le Elif'in gizlice görüştükleri odadan çıkarken bir çift göz onları izliyordu. Hemşire Duygu. Şüpheleri artmıştı. Hemen başhemşire Sevgi Hanım'a gitti. Bu Elif, hemşire ile Kerem arasında bir şey var. Sanki onu yıllardır tanıyor gibi. Sevgi Hanım kaşlarını çattı. Zaten Elif'in geçmişi hakkında çok az bilgi vardı. Kimse onun gerçekten kim olduğunu bilmiyordu. Ve o akşam bir rapor hazırlandı. Elif, hemşire hakkında iç soruşturma başlatılması önerilir. Kerem, Elif'in gerçek annesi olduğunu öğrendiğinden beri uykusuzdu. İçinde boğuştuğu bir savaş vardı. Affetmek mi, terk edilmenin yarasını taşımaya devam etmek mi? Bir gece çocuk servisindeki bir hasta sordu. Abi, senin annen var mı? Kerem duraksadı. Sonra bir anda gözleri doldu. Varmış ama ben geç fark ettim. Çocuk anlamadı ama Kerem ilk defa bunu yüksek sesle söylemişti. İçinde bir şeyler çözülüyordu. Bir sabah Elif hastaneye geldiğinde odasında bir zarf buldu. Hakkınızda hastane yönetimi tarafından iç disiplin soruşturması başlatılmıştır. Elif dondu kaldı. Ne olduğunu anlamaya çalıştı. Hemen başhemşireye çıktı. Sevgi Hanım sert bir yüz ifadesiyle, hastane içinde bazı çalışanlarla özel bağlar kurduğunuz ve görev sınırlarını aştığınız yönünde iddialar var. Elif itiraz etti. Hiçbir yanlışım yok. Sadece geçmişimle yüzleştim. Ama açıklaması kimseyi tatmin etmiyordu ve soruşturma büyüyordu. Birkaç gün sonra yönetim Elif'i savunması için çağırdığında beklenmedik biri konuşma istedi. Kerem toplantı odasında ayağa kalktı. Elif, hemşirenin suçu yok. O benim annem ve onunla ilgili öğrendiğim her şey beni daha iyi bir insan yaptı. Onun yanında olmak, onunla konuşmak bana bir hayatın kayıp parçasını geri verdi. Yönetim kurulu şaşkınlık içindeydi. Böyle bir açıklamayı beklememişlerdi. Kerem ve Elif hastane bahçesinde birlikte yürürken Elif birden durdu. Beni gerçekten affedebilecek misin?
Kerem omzuna dokundu. Bilmiyorum. Ama seni tanımak istiyorum. Bu bana iyi geliyor. Ve Elif ilk defa yıllar sonra içten bir şekilde gülümsedi. Ben de seni. Soruşturma dosyası kapatılmamıştı. Elif'in geçmişiyle ilgili söylentiler artarak devam ediyordu. Bir sabah başhemşire Sevgi Hanım'ın masasının üzerinde. Üzerinde tarih ve bir isim yazılı eski bir fotoğraf vardı. Elif Gür, iki bin beş, acil doğum servisi. Fotoğrafta genç bir kız yeni doğmuş bir bebekle birlikteydi. Belli ki doğumdan hemen sonraydı. Fotoğrafın arkasına eski bir hemşirenin notu iliştirilmişti. Anne bebeği bırakıp kaçtı. Bebeğin adı verilmedi. Kimliksiz teslim alındı. Bu belge yönetimi sarstı. Artık soruşturmada sadece Elif'in disiplini değil, geçmişteki çocuğunu terk ettiği gerçeği sorgulanıyordu. O gün hastaneye yaşlı bir kadın geldi. Elif'i görmek istediğini söyledi. Adı Meryem Dönmez. Elif kadını tanımadı. Ama kadın onun gözlerine bakarak şu cümleyi kurdu. Ben seni tanıyorum. O gece hastanedeydim. Bebeğini kucağına alıp dakikalarca ağlamıştın. Sonra koşarak kaçtın. Ama ben seni hep hatırladım. Elif'in dizleri çözüldü. Çünkü Meryem teyze o gece nöbetçi yardımcı hemşireydi. Ve şimdi ortaya çıkıp her şeyi anlatmaya hazırdı. Kerem bu olaylardan uzak kalmak istese de artık yapamazdı. Herkesin dilinde şu vardı. Kerem, annesinin onu terk ettiğini öğrendi. Hemşire Elif onun annesiymiş. Bu söylentiler Kerem'in işine gölge düşürmeye başlamıştı. Doktor arkadaşları fısıldaşıyor, bazı hasta yakınları ise Elif'le olan bağından ötürü Kerem'e güvenmemeye başlıyordu. Bunun üzerine başhekim Kerem'i çağırdı. Oğlum, ben senin ne kadar düzgün bir insan olduğunu bilirim. Ama bu olaylar senin de adını lekeliyor. Karar vermelisin. Ya bu hikayeyi kabullenip Elif'le birlikte yol alırsın ya da mesafeni korursun. Kerem başını öne eğdi. Kalbinde büyük bir çatışma vardı. Elif, Kerem'in her geçen gün kendisinden uzaklaştığını hissediyordu. O gece nöbet dönüşü pansiyondaki odasında eski bir ajandasını açtı. İçine el yazısıyla bir mektup yazmaya başladı. Sevgili oğlum, seni doğurduğumda dünya durmuştu. Ama ben durmamıştım, kaçmıştım. Kendimden, senden, hayattan. Beni affetmen için değil, anlaman için yazıyorum. Bu hayatta her annenin güçlü olamadığını da bilmeni istiyorum. Mektubu bitirdiğinde gözyaşlarıyla ıslandı. Onu Kerem'e verip sonsuza dek hastaneden ayrılmaya karar verdi. Ama kader planını henüz tamamlamamıştı.
Sabah hastane yönetiminden telefon geldi. Sayın Elif Gür, sizinle ilgili açılan soruşturma kapatılmıştır. Karar, göreve iade. Elif neye uğradığını şaşırdı. Sevgi Hanım odasında onu bekliyordu. Gülümsedi. Bazen insanlar geçmişiyle yüzleştiğinde değil, onu sahiplenmeyi seçtiğinde büyür. Sizi tanımaya başladık Elif. Elif şaşkın ve duyguluydu. O an belki de ilk kez hayata biraz daha güvenmeye başladı. Kerem o akşam Elif'in verdiği mektubu okudu. Gözyaşları içinde hastaneye koştu. Bahçede Elif oturuyordu. Kerem usulca yanına oturdu. Ben de bir şeyler yazdım. Bir not uzattı. Anne, seni affetmiyorum demeyeceğim. Ama seni anlamaya çalışıyorum ve bu bir başlangıç. Elif titreyen elleriyle notu aldı. Sessizce ağladı. İkisi de geçmişin enkazı içinde bir yol bulmuştu. Ve o gece, belki de yıllar sonra ilk defa bir anne ile oğlu aynı gökyüzüne bakarak umutlandı. Elif, başhemşire Sevgi Hanım'ın odasından çıkarken aklına takılan son bir şey vardı. Meryem teyze. O yaşlı kadın o gece hastanede olduğunu söylemişti. Ama neden şimdi yirmi yıl sonra ortaya çıktı? İçinde bir şeylerin yerine oturmadığını hissediyordu. O yaşlı kadının söyledikleri doğru muydu? Yoksa başka bir şey mi vardı? Aynı akşam Elif pansiyona dönerken önünü biri kesti. Ceketinin yakasını kaldırmış, yüzü zamanın izleriyle kararmış bir adamdı bu. Elif Gür sen misin? Elif bir an irkildi. Bu sesi unutması mümkün değildi. Savaş, sen misin? Karşısındaki adam Kerem'in babasıydı. O gece Elif doğum yaptıktan sonra Savaş onun yanına hiç gelmemişti. Çünkü ailesi Savaş'ın Elif gibi yetim büyümüş, yoksul bir kızla evlenmesine kesinlikle karşıydı. Ama gerçek bundan da betermiş. Savaş konuşmaya başladı. Ben seni terk etmedim Elif. Annem doğum yaptığını öğrenince hemen hastaneye geldi. Seni tehdit etti. Bebeği aldırıp seni o odada yalnız bıraktı. Seni akıl hastanesine yatırmakla tehdit etti. Senin ruhsal sorunların olduğunu söylediler orada. Ve ben korktum. Kaybettim. Elif'in gözleri dolmuştu. Kalbi buz gibi kesildi. Demek sen sustun, ben sustum. Ama arada büyüyen bir çocuk vardı. Savaş başını eğdi. Yıllarca seninle oğlumuzu aradım. Ama birileri kaydını sildirmişti. Bugün bir doktor arkadaşım Kerem'in soyadını duyunca uyardı beni. İşte o an gerçeği anladım.
Elif, ertesi sabah soluğu başhekim yardımcısı Haldun Bey'in yanında aldı. Onun güvenilir biri olduğunu hissediyordu. Haldun Bey, iki bin beş yılında doğum yaptığım geceye dair hastane kayıtlarına ulaşmak istiyorum. O gece görevde olanların listesi, bebek teslim tutanakları, güvenlik kamera görüntüleri varsa. Haldun önce tereddüt etti ama sonra arşiv odasının anahtarını Elif'e uzattı. Dikkatli ol. Bu kayıtlar uzun süredir kimse tarafından açılmadı. Elif, dosyaları karıştırırken bir evrak gözüne takıldı. Bebek teslim formu. Adı yok, teslim eden kişi. Sevgi Karadeniz. Elif'in eli titredi. Sevgi Karadeniz, bugünkü başhemşire Sevgi Hanım'dı. Elif o gece bir şokla Sevgi Hanım'ın odasına girdi. Elinde teslim formunu tutuyordu. Bu senin imzan mı Sevgi Hanım? Bebeğimi kimliğim olmadan nasıl başka bir kuruma verdin? Sevgi Hanım derin bir nefes aldı. Gözlüklerini çıkardı. Masasına oturdu, başını önüne eğdi. Elif, o gece ben yalnızca görevimi yaptım ama itiraf etmeliyim. Savaş'ın annesi dönemin başhekimiyle doğrudan konuşmuştu. Senin ruhsal olarak yetersiz olduğunu, doğum sonrası depresyon geçirdiğini söylediler. Resmi evraklarla desteklediler. Ve ben çocuğu teslim ettim. Elif bağırdı. Beni bir annenin gözyaşına bile değer görmediniz. Ben tek kelime bile edemedim. Siz hepiniz birlikte beni susturdunuz. Sevgi Hanım ağlamaya başladı. O günden beri her gece dua ettim ve Kerem hastaneye doktor olarak geldiğinde Tanrı'ya bana bir şans daha ver dedim. Kerem, annesinin odasında bulduğu evrakları görünce Elif'in neden yıllardır bu kadar acı çektiğini anlamaya başladı. Mektubu açtı. Son sayfada şunlar yazıyordu. Senin baban da seni terk etti sanmıştım. Ama şimdi öğrendim ki onu susturan başka insanlar varmış. Bizi bölenler sustular ama içimizdeki acı konuşmaya devam etti. Sana sadece gerçeği bırakıyorum oğlum. Kerem gözyaşlarıyla mektubu kapadı. Elif'e mesaj attı. Anne, artık saklanma. Gel bu defteri birlikte kapatalım. Elif, Kerem ve Savaş aynı gün hastane bahçesinde buluştular. yirmi yılın ardından ilk kez birlikteydiler. Kerem babasına baktı. Yıllarımı anneme öfkeyle geçirdim. Şimdi anlıyorum ki kimse gerçekten konuşmamış. Hepiniz sustunuz. Savaş gözyaşları içinde oğlunun elini tuttu. Elif de Kerem'e sarıldı. Bana anne demesen de olur. Ama yeter ki artık içindeki karanlığa teslim olma. Kerem ikisine de baktı. Belki size yeniden güvenmek zaman alır. Ama bu defa kaçmayacağım.
Elif odasında masasının başına oturmuştu. Önünde açık duran bir defter vardı. El yazısıyla şu satırları karaladı. yirmi yıl boyunca her sabah kalktığımda ilk düşündüğüm şey sensin Kerem. Nerede olduğunu, ne halde olduğunu. Şimdi biliyorum ki büyümüşsün. Güzel bir adama dönüşmüşsün. Ama ben senin çocukluğuna hiç şahit olamadım. Bu benim en derin yaramdı. Defteri kapattı. Başhemşireliğe istifasını yazdı. O hastaneye artık başka bir gözle bakıyordu. Sadece çalıştığı bir kurum değil, kalbini gömdüğü yerde orası. Kerem istese Elif'i tamamen hayatından silebilirdi. Ama geçmişi öğrendikten sonra içinde başka bir şey yeşermeye başlamıştı. Anlayış. Bir akşam Elif'le baş başa oturdu. Konuşmak yerine uzun uzun sustular. Ta ki Kerem söz alana kadar. Benim için annen hep öldü sanılmıştı. Oysa şimdi anlıyorum. Annenin susması ölümden betermiş. Elif'in gözyaşları süzüldü. Sana tekrar anne diyebilir miyim? Bilmiyorum ama sana hayatımda bir yer verebilirim. Elif o anda yıllardır taşıdığı yükün sırtından indiğini hissetti. Benim oğlum hala içimde bir çocukmuş meğer dedi içinden. Kerem, babası Savaş'a da mesafeli duruyordu. Onun da neden sustuğunu anlamıştı ama kolay affedemiyordu. Savaş bir akşam Kerem'le yürüyüşe çıktı. Ben seni hiç görmedim. İlk adımlarını kaçırdım, okul törenlerini, doğum günlerini, her şeyimi. Ama şimdi ister misin bilmiyorum. Kalan zamanımda sadece yanında olmak istiyorum. Kerem yere baktı. Yanımda olmak kolay ama geçmişi taşımak zor. Bunu yapabilecek misin? Savaş gözlerinin içine baktı. Taşımak değil, seni taşıyacağım. İlk kez o akşam Kerem babasının elini sıktı. Elif hastaneden ayrıldı ama sağlık alanını bırakmadı. Bir kadın sığınma merkezinde hemşirelik yapmaya başladı. Oradaki her kadında kendinden bir parça görüyordu. Kerem onu bir gün gizlice ziyaret etti. İçeri girerken annesinin bir çocuğun başını okşadığını gördü ve gülümsedi. Annemin elleri şefkatliymiş meğer dedi kendi kendine. Başhemşire, Sevgi Hanım. Elif'in vedası için küçük bir tören düzenledi. Törende Elif son kez konuştu. Bu hastane bana bir çocuk kazandırdı, bir hayat öğretti. Ama aynı zamanda bana susmanın nelere mal olabileceğini de gösterdi. Şimdi burada sizlere sadece şunu söylemek istiyorum. Bir annenin çığlığı çoğu zaman sessizdir. Ama duyana kadar asla susmaz. Tüm hastane ayaktaydı. Alkışlar yükseldi. Son sahnede Elif evinin balkonunda oturmuş bir çiçek suluyordu. Telefonu çaldı. Arayan Kerem'di. Anne, bu hafta bir sunumum var, gelir misin? Konu insan ruhunun iyileşmesi.
Elif gözyaşlarıyla gülümsedi. Tabii ki gelirim oğlum. Ben zaten yirmi yıldır bu iyileşmenin içindeyim. Kamera uzaklaştı. Elif'in balkonu bir sıcaklık yaydı. Hayatında ilk kez gerçekten evinde gibiydi. Bu hikayede bir annenin kaybedip yeniden bulduğu oğlu, yıllarca susturulan bir kadının haykırışı ve geç kalınmış ama yine de umut dolu bir affediş vardı. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz ve daha fazlası gelsin istiyorsanız Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.